Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, saat bir buçuk havalimanına doğru gidiyoruz. Otobüs bekliyoruz durakta. E, uçakla gideceğiz. İlerleyen zamanlarda e, sizinle gene açarım.
Rabia sen ne diyorsun? Söyle hadi.
Bilmiyorum.
Hani sen videolarda konuşmayı seviyordun. Ne biçim YouTuber'sın?
Tamam sen konuş ya.
Hava. Her şeyi söyledim. Çok soğuk. Hepinize laf yetiştirdim videoda.
Diğerleri yok. Diğerlerini de söyle.
Açsana.
Menekşe. Menekşe. Diğerlerini de söyle.
Aha.
Söylesene.
Aç bakayım bir. Dökülür. Ha.
Bunun şarj aleti ne dandikmiş lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi geceler. Şu an biz havalimanındayız. Bir tane arkadaşımız da yurt dışından geldiği için onu karşılıyoruz. Şu an saat üç buçuğa geliyor. Ee, bizim uçağımız da yedi kırk beş gibi. Ee, arkadaşlar şu an bir bardak bulmaya gittiler. Ben de dedim ki açılış yapayım. O zaman ilerleyen zamanlarda görüşürüz sizinle.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Şu an saat dokuz buçuğa geliyor. Bizim maçımız on bir kırk gibi. Erzurum'dayız. Evet arkadaşlar, yenildik. ona sıfır bitti. Diğer maçlarımıza e, bakacağız. Yani önümüze bakacağız. Daha e, birkaç günümüz daha var burada. Haberdar edeyim dedim sizlere. Şimdi aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, iki maçımızı da aldık bugün. Ee, birisi teknik bitti, birisi de e, dört bir bitti.
Araba hazırsa gidelim ya.
Ee, şimdi de yağmur yağıyor. Hızlı gene e, arabaya geçiyoruz. Ekip hemen burada.
Tamam gidelim o zaman.
Arkada gözüküyor. Gözük, e, gözüktürebildiğim kadarıyla yapıyorum. Ee, şu anda da tamam, arabaya doğru gidiyoruz.
Ama şey şeyden
Arkadaşlar kaleye çıktık.
Baştan çeksene ben.
Yani kuleye.
Ben de başka bir şey istiyorum.
Buradan çekeyim o zaman istediğini. Buradan da gözüküyor şey. E, gün
Arkadaşlar şimdi yemek yedik. Ben odaya çıkıyorum. Hem valizi toparlayacağım hem de birazcık dinleneceğim. Yarınki maçımız dokuz buçuktu çünkü.
Sanıza bir ay.
Ay çok güzel değil. Marul tarlası mı?
Evet arkadaşlar, son maçımıza çıkıyoruz. Ee, son maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Son maçımızdan sonra da pikniğe gideceğiz. Ondan sonra da akşam zaten bir uçağımız var. Ben on buçukta bineceğim. Ee, saat sekiz buçuk dokuzda tam maçımız var. Sahaya doğru gidiyoruz. Günü özel, özetleyeyim dedim sizlere. Günaydın bu arada hepinize. Evet arkadaşlar, son maçımıza çıkıyoruz. Hazırlığı yaptık. Ee, arkadaşlarımız göz maskelerini yapıyorlar. Ee, ben yedekteyim. Bir arkadaşımız daha yedekte. Diğerleri oynuyor.
Hoppa. Bu tarafa gel. Bench'in içinde değiliz.
Evet arkadaşlar, turnuvayı dördüncü olarak bitirdik. Şu an uçaktayım. Ee, birazdan kalkacak uçak. İstanbul'a bir saat sonra İstanbul'da olacağım. Turnuva güzel geçti. Ee, burada kapanışı yap- yapmak istedim. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalınız.